Dikkat! Serüvenimin bir parçası olan herkese çok teşekkür ederim. Evet değerli dostlarım, değerli takipçilerim, bugün mutfaklarınıza çok müthiş, çok güzel bir baklava ile konuk olacağım. Aslında normal şerbet yaparak da bunu yiyebilirsiniz. Lakin ben soğuk baklava yapmak istedim. Çünkü soğuk baklava, yani sütlü tatlılar çok güzel oluyor. Bilmiyorum farkında mısınız? Muhakkak fark eden vardır. Ama sütlü tatlılar gerçekten çok lezzetli oluyor. Bilginiz olsun dostlarım. Ee, güzel bir baklava yapmak istedik ve Allahu Teala da nasip etti. Ee, bu şekilde kestim, dağılmaması için çok uğraş verdim. Mümkün mertebe e, eşit aralıklarda milimetrik kesmeye çalıştım. Bilmiyorum siz ne kadar beğenirsiniz, nasıl puan verirsiniz. Tabii ki bir e, işinin tamamen ehli e, bir baklavacı gibi değil, yapamam. Tabii ki yıllardır baklava yapan bir kadın gibi yapamam. E, nihayetinde ben bir ev ustası diyeyim. Evde yemek yapan, e, bazen yeri geldiğinde on, yirmi, otuz, elli, yüz kişiye yemek yapan biri olarak e, söylüyorum. Dostlarım, elimden geldiğince güzel içerikler ile mutfaklarınıza konuk olmaya çalışıyorum. Sizlerden ricam videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Ki sizin mutfaklarınızda daha güzel içerikler ile konuk olabileyim. Çünkü sizlerin yorumları, beğenileri, abone olmanız bana çıktığım bu yolda bir ümit oluyor, ümide vesile oluyor.
O çok güzel. Ne iri ne toz.
Sabretmeme sebep oluyor. Çünkü üç, hatırladığım kadarıyla üçüncü yıla girdik. üç yıl boyunca emek verdim. Anca ben iyilik yaptım, denize atıyorum. Balık bilmezse Halık bilir hesabı. Destek verene çok teşekkür ediyorum. Dostlarım, kullandığım yufka bu. Helal sertifikalı kullandım. Ee, herhangi bir yufka kullanmıyorum. Çünkü sizlere tavsiye ediyorum ki araştırın. Onların içerisine e, öyle maddeler katılıyor ki e, akla ziyan, akla zarar, sağlığa zarar. O yüzden Gimdes belgeli almanızı tavsiye ediyorum. Dostlarım, e, kesinlikle hiçbir markayla reklam anlaşmam vesairem yok. Fakat reklamla ilgili çıkan yeni yasalar biraz karışık. E, açıkçası ben de ceza almamak adına e, zaten kimseden para almıyorum da.
Bunlar gramajı ayarlamak için koymuşlar şunu.
Yani e, reklam yazıyorum alta. E, esasen maddeleri, e, yasayı çok anlamış da değilim.
Ama çok hassas oluyor.
Biraz karışık geldi bana.
Korkuyorum dağılacak diye.
E, araştırmaya da çok vaktim yok. E, ceza da yememek adına e, reklam yazıyorum.
Bayağı büyükmüş. Değil mi?
Dostlarım, kullandığım yufka bu. Elle açmaya kalksanız çok uğraştıracak ki elle baklava yufkası açmak gerçekten çok zor. Herkes yapamaz. Evde baklava yapan hanımların da tamamına yakınının emin olun açtıkları yufka bu yufkalar kadar değil.
E, yani illaki kalın oluyor. İllaki nişastası fazla oluyor. Nişastasını dengeli bir şekilde serpemiyorlar. İncecik serpecekler ve top top inmeyecek yufkanın üzerine. Tabii ki bu yapılamayınca e, ev baklavaları kalın kalın ve lezzetsiz oluyor dostlarım ki çoğu da e, maalesef tereyağı yerine, yani sade yağ yerine sıvı yağ kullanıyorlar. yüzde elli, altmış, yetmiş sade birkaç kaşık tereyağı kullanıyorlar. Tabii ki bu da tadı etkiliyor dostlarım. Baklavanın sırrı yufkasının ince açılması ve tereyağı dostlarım. Yani sade yağ. Bendeki sade yağı, kullandığım sade yağ e, çok kaliteli bir sade yağ vardı. Ağır gelmesin diyerekten e, bir miktarda tereyağından sade yağ katarak e, kullandım. E, üç yüz gramın üzerinde sade yağ kullandım. E, aslında iki yüz iki yüz elli gram da yeterdi ama olmuşken dedim daha güzel olsun. iki yüz gram ceviz kullanıyorum dostlarım. Ee, siz ortalama yüz elli gram da kullanabilirsiniz. iki yüz yirmi iki yüz otuz gram da kullanabilirsiniz ama bir tepsi baklava iki yüz elli gram ceviz emin olun fazla gelir. Gördünüz ne kadar bir ceviz katman olduğunu. Ee, alt katlara ortalama iki ila üç katta bir e, yağ kullandım. Üst katlara genellikle her kata katmaya çalıştım. Sadece iki ya da üç kez olması lazım. iki ila üç katta bir yağ kattım. Çünkü aşırı da fazla olunca üst kat çok aşırı kabarırsa, şişerse bu defada yani şey olur, şekli şemali bozulur. O yüzden öyle de bir şey olmasını istemediğimden öyle yaptım. Normalde son üst katlara her kata yağ olur. Aslında baklavacılar şey kullanır genelde, bildiğimiz süpürgeler var ya, ot süpürge. Ondan kullanır. Ben de ondan da vardı. Ondan yapacaktım. Fakat eşim çok hijyenik bulmadığı için onunla ben de bu şekilde yaptım. Dostlarım, yufkalarımızı mümkün mertebe her kata yeteri kadar yağ serelim. kırk küsür kat olması lazım. Ben saymadım, biraz da e, aceleye geldiği için yetiştirmeye çalıştığımdan dolayı ortalama göz kararı bir şey yaptım. Fazlalıkları böyle kesiyorum. Ve evet dostlar, güzelce keselim.
Mesela bak size şöyle bir şey söyleyeyim dostlarım. Ee, helal sertifikası olmayan bir yufka kullandığınızda e, içerisinde kullanılan bir madde var onun. E, hamurun kıtır kıtır olmasını sağlıyor. İncecik olmasını sağladık, sağlayan bir madde bildiğim kadarıyla ve çok çabuk kuruyor, çok çabuk dağılıyor. Şu, bu şekilde rahat kesemezsiniz onu. Yani keserken daha fazla dağılır, daha fazla kırılır. Bakın gördüğünüz kadarıyla kolay kolay bir kırılma yok, dağılma yok. Neden? Çünkü içerisinde o sıkıntılı madde yok. Şimdi diğer taraftan kese, düzeltelim. Aslında çok bir sıkıntı yok oralarda da ben olası belki bir iki kat kalmıştır diye tekrar gözden geçiriyorum. Ve evet dostlarım, baklava dilimlerini ayıralım. Çok da gerek olmayan kısımları videoya dahil etmiyorum ki fazla uzun olup canınızı sıkmasın. Sizce nasıl dostlar? Güzel kesebiliyor muyum? Baklava dişlerini güzel ayırabiliyor muyum? Sonu biraz büyük kaldı. üçe bölsem çok küçük olacak. ikiye bölsem bir tık büyük olacak ama ben de dedim çok küçük olmasındansa büyük olsun, sıkıntı değil. Evet, son üstüne kalan bütün yağı bocalayacağım. Aslında şu anki gördüğünüz yağ yeterli. Fakat ben kalan bütün yağı döküyorum üzerine. Aşağı yukarı üç yüz elli gram kadar yağ kullandım. Dostlarım bakın ben israf olmasın diye bu kısmı sıyırıp döküyorum ya. Sizler bununla yumurta pişirin, içine dökmeyin. Çünkü kenarlarında kalan e, tereyağın içindeki süt kalıntıları baklavalık baklava kızarırken fırında bakın gördüğünüz gibi bu bunu yapar. Çünkü süt daha çabuk yandığı için böyle e, yanmaya yakın olur ya da yanar. Dostlarım nasıl? Güzel olmuş mu? Bence gayet güzel oldu. Ee, inanın ben dışarıdan her yerden baklava yemiyorum ama gerçekten de helal sertifikalı olan yerlerden yiyorum yediğimde. İşte sanırım Güllüoğlu'nunki sertifikalıydı. Şu an nasıl bilmiyorum. Zamanında yediğimde hiçbir fark yok diyebilirim size. Hatta hiçbir fark yok. Belki benim kullandığım kadar sade yağ kullanmıyorlardır, bilmiyorum. Sonra e, bir yerde bir baklavacı vardı. Helal sertifikalı kullanıyordu. Aynı onun lezzetinde. Tek fark sadece ben açmadım. Dostlarım ben sütle yaptım. Şimdi üzerindeki çikolatayı e, ayarlayacağım. E, burada iki yemek kaşığı pudra şekeri kullandım. Bir tepeli yemek kaşığı burada kakao kullanıyorum.
Bunu birazcık karıştıralım. Ve çikolatamızı da güzelce dağıtalım. Şimdi makinede çekeceğim bunu. Sanırım yüz seksen gram da çikolata. Olabildiğince ince çekmeye çalışıyorum. Aşırı da çekmek istemiyorum çünkü sürtünmeden dolayı makinenin içerisindeki bıçak kısımlarında ısınma oluyor ve çikolata eriyebiliyor. O yüzden ancak bu kadar çektim. Ve şimdi bu güzel karışımımızı karıştıralım ve işte soğuk baklavaya lezzet katan en önemli şeylerden bir tanesi bu dostlarım. Sütlü baklavaları, tatlıları denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten de çok leziz oluyor. Ben biraz fazla kattım. Yani siz bundan biraz daha az katabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Evet dostlarım ve nihai hali bu baklavamız servise hazırdır. Sizce nasıl olmuş dostlarım? Nasıl görünüyor? Yapmaya değer mi? Önümüzdeki günlerde ne kadara mal olmuş bir maliyet paylaşmayı düşünüyorum. Normalde kolay kolay yaptığım bir şey değil ama bir bakalım bakalım ne, ne kadara mal olmuş. Dostlarım benden bu kadar. Çok fazla konuşmayayım, çok fazla uzatmayayım. Sizlerden ricam videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Çıktığım bu yolda serüvenimin bir parçası olur. Bana omuz verirseniz sevinirim. Afiyet, şifa olsun. Allah'a emanetsiniz. Bir dakika, bir dakika kaçmayın. Kamera arkası var daha.